Ben bir aytendir tutturmuşum. O oh, ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, Biraz ayten sürüyorum, Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman ya aytene beş var, ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o, gözümü yumsam aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız, mevsimlerden aytendeyiz günlerden ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları, onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda, gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala, oturabilirsiniz.'' Bir kadeh de sizinle içeriz aytenli. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayteni size bırakmam. Alın, tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben ayteni düşünürüm, üşümem. Üç kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın, ondan geçmeyen trenler devrilsin, onu sevmeyen yürek taş kesilsin, kapansın onu görmeyen gözler, onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki, dört. Elde var, Ayten. Bundan böyle dünyada, aşkın adı Ayten olsun.